YasarÜniversitesi Yenilikçi Öğretme ve Öğrenme Birimi, üniversitede görev yapan öğretim elemanlarına mesleki gelişim olanakları sunmak amacıyla 2016 yılında kurulmuştur. Birim, öğrenme ortamlarını sürekli iyileştirmeyi ve üniversitedeki öğretme, öğrenme faaliyetlerinin kalitesini yenilikçi yaklaşımlar ve araçlar ışığında geliştirmeyi hedeflemektedir. Öğretim elemanlarına yönelik pedagojik formasyon niteliğinde hizmet içi eğitim desteği sağlayan birim, öğretme ve öğrenci başarısını değerlendirme yetkinliklerini geliştirmeye katkıda bulunur. Ayrıca 21. yüzyılın eğitim, yöntem ve yaklaşımlarını benimseyen, yenilikçi öğretime değer veren, yeni neslin değişen öğrenme alışkanlıklarına hitap eden bir akademik kültürün oluşturulmasına öncülük eder. Yenilikçi Öğretme ve Öğrenme Birimi, öğretim elemanlarına yönelik mesleki gelişim eğitimleri, atölyeler ve seminerler düzenler. Yükseköğretimdeki güncel gelişmeleri yakından takip ederek öğrenci merkezli aktif öğrenme yöntemlerini yaygınlaştırmak adına içerikler hazırlar ve üniversitedeki eğitim-öğretim faaliyetlerine ilişkin araştırmalar yürütür. Ulusal ve uluslararası alandaki güncel webinarlar ve yenilikçi öğretim teknikleri konusunda bilgilendirme yaparak öğretim elemanlarına birebir destek sağlar. Birim, Avrupa Üniversiteler Birliği'nin çalışmalarında aktif rol alarak Avrupa Üniversiteleri ile işbirliği çerçevesinde eğitim ve öğretim faaliyetlerini uluslararası standartlarda geliştirmeye devam etmektedir.